Gel.
Kumandanım, Ölmez Hasan'la alakalı.
Söyle. Evet.
Yunan adamın oğlunu bulup getirmiş. Konuşturmak için.
Anlaşıldı. O alçak her ne konuşursa Yunan'la aynı anda malumat istiyorum. Anlaşıldı mı?
Kumandanım, daha fazla malumat alamıyoruz.
Alacaksın. Sen ne biçim Osmanlı askerisin? Hiç mi benden feyz almıyorsun ha? O alçak vatanı satıyor. Bir yolunu bulacaksın ve malumatı alacaksın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kumandanım.
Çık şimdi.
Ah Hasan. Ah Hasan. Kumandan. Çok kan kaybediyor. Hastaneye götürmek icap eder.
Götürün.
Azize! Azize! Çok kan kaybetti. Ne yap et onu hayatta tut.
Bırakırsan yapacağız.
Azize, bu adam çok mühim.
O zaman muhakkak öldürürsün.
Ne oluyor? Hastanede bir şeyler var. Her yanda Yunan askeri.
Seni almaya gelmiş olmasınlar?
İki lafından biri alay.
Alsalar da seni biraz kafa dinlesek. Ne olabilir Hilal? Yunan hastanesinde pek tabii Yunan askeri olacak.
Azize hemşireyi gördün mü?
Albay Cevdet bir yaralı getirdi. Onun yanında kendisi. Ama askerler yanına yaklaştırmıyorlar.
Bakayım be Azize. Kesik çok derin. Ameliyat almamız lazım hemen.
Vaziyeti ağır kumandan. Ellerinden geleni yapıyorlar.
O adam mühim. Böyle bir hata nasıl yapılır?
Oğlu kumandan. Vatana ihanet ettiğini düşünmüş.
İhanet Cevdet. Bütün bağları kopartır. En güçlülerini bile. Sen benden daha iyi bilirsin.
Kumandanım, gözünün önünde oğlunu öldürdük. Konuşmayacaktır.
Konuşacak Cevdet. Konuşturacaksın. Ne icap ediyorsa yap. O adamı hayatta tut.
Emredersiniz.
Gel.
Kumandanım, Yunan Steiner geldiler.
Gelsinler.
Miralay Tevfik. Sağ olun.
Ulaşabildin mi?
Efendim kurtarıcılarımız yarın şehre gelecektir.
Hı?
Efendim siz gizli bir soruşturma dediniz ya. Ben o yüzden öyle fuzuli bir lakırdı ettim. <laughs> Efendim bu gece Metruk Kilise'de Miralay Tevfik e, tam olarak nasıl bir soruşturma için İvan'la görüşmek istediniz?
Çok düşünen Kudüs'e varamazmış mister İran. Yani sen üzerine düşeni layığıyla yaptın. Konuştuğumuz gibi. Kimse bilmeyecek.
Kimse bilmeyecek. Kolay gelsin.
Gel.
Kumandanım, Ölmez Hasan hastaneye kaldırılmış. Durumu ağırmış.
Beni iyi tapşırı. Hepsini öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.